Arkadaşlar merhabalar. Güvercin City YouTube Oyun Kuşu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri de sizler, sizlerin de görebilmeniz için bugün Edirnekapı Kuş Pazarı'na geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Biraz geç kaldık ama kusura bakmayın, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz sizler için.
Bu muydu değil mi?
Muhabbet kuşları var burada.
Tamam.
Çok güzel muhabbet kuşları.
Aşağıdaki. Ha, onu tamam.
Hmm. Yavru muhabbet kuşları.
Yok değil değil mi?
Fark etmez. Yanlış hesap baharatlarından olsun.
Ne kadar abi muhabbetler?
iki yüz elli lira işte.
Yavru değil mi bunlar?
Yavru da var, büyük de var.
O yüzde seksen dişi mi çıkarıyor abi?
Arkadaşlar Edirnekapı Kuş Pazarı'nda yavru muhabbet kuşu büyük de var, iki yüz elli T L.
Oğlum alsaydın lan dedi lan. Sonra ne yapacaksın ki sen o kuşu?
Almak isteyen buraya uğrayabilir arkadaşlar. Hayvanlar çok güzel, tertemiz, renkleri de harika.
Elleme, heveslendir.
Tamam. Hadi gel.
Şöyle başka bir yere bakalım. İspenç horozu da var. Normal horozlar, tavuklar var. Gördüğünüz gibi. Ördek de var şöyle. Kanaryalara bakalım.
Duydun mu?
Bunlar kanaryalar arkadaşlar. Kanaryalar ne kadar? Kanaryalar altı yüz lira arkadaşlar. İsteyen buradan gelip alabilir. Çok güzel. Şunlara da bakın şöyle. Harika kanaryalar var. Burada da şöyle
Güzel.
çok güzel kanaryalar var. Abi bunların modeli ne kanarya olarak?
En güzel bak. Vallahi şimdi gördüm, ben alacağım. Hatta bir lira satacağım tanesi.
Hangi cins abi bunlar?
Ha?
Cinsi ne bunların?
Kenar abi.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu hocam.
Burada ispe, ispenç tavukları ile ispenç horozları mevcut.
Nasıl hocam, iyi misin?
Gördüğünüz gibi.
Senin de Allah razı olsun hocam. Bizim için dua et inşallah. Allah razı olsun hocam. Söyle abim, yapabileceğim bir şeysin.
Oyun kuşlarına da birazdan bakacağız. Arkadaşlar şimdi oyun kuşlarına bakmaya gidiyoruz. Biraz geç kaldık. Toparlanmış. Birkaç yere uğradık. Oğlumun sınavı vardı. Sınava götürdüm. Sınav çıkışı. Geldik bakalım. Arkadaşlar şöyle bakın, dönek de var. Dönek beğenenler, dönek isteyenler. Ne kadar abi döneğin fiyatı? Arkadaşlar dört yüz lira tanesi. Çok uygun. Beğenip almak isteyenler Edirnekapı Kuş Pazarı'na gelebilir. Biz biraz geç kaldık. Şöyle yakından kırmızı dönek de varmış. Kuşlar güzel.
Şöyle oyun kuşlarına bakalım. Şu alana kadar tek fiyat mı, dört yüz mü? Arkadaşlar tek fiyat oyun kuşu dönek dört yüz T L. Beğenen varsa haftaya cumartesi pazar gelebilir.
Cumartesi yok.
Cumartesi yok mu? Pazar günü arkadaşlar, cumartesi yokmuş. Pazar günü üçe kadar açık burası. Biz biraz geç kaldık, kusura bakmayın. Oğlumun sınavından dolayı geç geldik. Burada hünkâriler varmış arkadaşlar. Yine bunlar da çok güzel. Hünkâri bangolarımız. Burada bir çift tepemiz var bak. Bu da çok güzel. dört yüz liraymış arkadaşlar fiyatlar. Çok uygun. Oyun kuşları da alelade. Gençler, kuş besleyenler gelip buradan beğendiği kuşu alabilir. Şöyle farklı bir yere daha gidelim. Bakalım.
Değil mi? Ben beş altı sene önce geldiğimde öyleydi.
Burada da portakallar var arkadaşlar.
Ben şimdi Yeni Bosna nasıl gideceğim? Yeni Bosna'nın içine gideceğim.
Kuşlar güzel. Edirnekapı Kuş Pazarı arkadaşlar. Sizin için geldim buraya. Video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Tipler de var arkadaşlar burada.
Ama sazlıklı olacak bak. Düzgün istemiyorum ben.
Tip de var aynı şekilde.
Bozuk olsun önemli değil. Uçsun.
Gördüğünüz gibi oyun kuşu. Dumanlı, çakmaklı, sabuni. Ne istersiniz? Burada Miro da var. Şu arada bir tane Miro var. Arada kalmış bir tane Miro. Ha, şu önde de var bir tane Miro. Bu da Miro arkadaşlar. Arap var. Sıcaktan biraz mayışmış hayvanlar. Burada da var kuşlar. Çok güzel kuşlar var burada da. Bir ön tepe Arap'ımız var burada. Şu arkada da çift tepe ayna kuyruk bir Arap var. Gördüğünüz gibi. Şu dumanlı fenamış. Çok iyi helal bu dumanlı. Şuradakinin gözü de çok güzelmiş. Yarısı beyaz, yarısı siyah. Değişik bir göz rengi var. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar, görün. Arka tepe görüyor musunuz göz rengini? Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Kuşlar kırılmış. Yani kırık kuşlarda bunlar oluyor her zaman arkadaşlar, olabilir. Farklı kan girince de oluyor.
Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanaryalar, muhabbet kuşu, tavuklar, horozlar, oyun kuşları, tipler, bangolar, hünkâriler, postalar.
Buradan ben Ahmet Cadde'ye mi çıkacağım oradan? Tamam oraya geldim o zaman.
Bir dahakine daha erken gelir sizin için uzun bir video çekeriz. Şurada da bir tane bango varmış arada. Kesme baş.
Burası hep yapıldı ya abi. Ondan. Hep restore edildi. Sen üstten geliyorsun. Oradan o iki mezarlık olacak. O mezarlıkta bir yuvarlak vardı.
Şu postayı görüyorsunuz. Bayağı büyük kafası. Horoz gibi duruyor. Şuna bakın.
Burası değil mi?
Şunu gördünüz mü?
Pitbull'lar falan vardı.
Bayağı büyük. Tavuk gibi yani, bildiğiniz tavuk. Şu beyaz posta da fenaymış.
Tamam Furkan kardeşim inşallah.
Arkada da bir posta var. Bakıcı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Gözü çok güzelmiş mesela şu postanın. Gözü çok harika.
Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Furkan sen ayarladın mı beni arayayım kardeşim? Ben şeyde oturuyorum burada. Seyit Ömer Mahallesi var ya. Ben orada şantiyemiz var. Orada şantiyede.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar kısa video tuttum. Uzun şarjım çok az olduğu için çok fazla çekemiyorum, kusuruma bakmayın. Birkaç fiyat aldık sizler için. Sizlerin de görmeniz için. Evet, şöyle kaleyi de çekelim. Şöyle görün. Sur dışı Edirne Kapı Kuş Pazarı arkadaşlar. Kapanmak üzere. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.